Bu önemli bir konu. Hem bunu hem de tabii Türkiye'deki diğer sıcak gündem maddelerini konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Barış Yarkadaş'a. Barış Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Dilerseniz hemen bu gelişmeyle başlayalım. Şimdi bu belgeye göre 22 gün önce aslında bildiriliyor. Hatta oradaki ifadeler çok enteresan.
Evet.
Meeting de deniyor. Bir meeting meydanında da bunlar olabilir deniyor.
Evet. Adres vermiş artık.
Şimdi bu 22 gün önce her yere bildirilmiş. Fakat 22 gün sonra yine Ankara'da böyle bir patlama oluyor. 102 vatandaşımız hayatını kaybediyor. Yüzlerce yaralı.
Evet. İsterseniz bu programa Ercan Gün'ün haberinden sonra başka bir bilgiyle devam edelim. Ankara kulislerinde çok konuşulan bir bilgi var.
Hı hı.
Bakın, iddia demiyorum, bilgi. Tayyip Erdoğan ile MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın bu patlamadan önce görüştükleri ve Hakan Fidan'ın Tayyip Erdoğan'a merak etmeyin DAEŞ tamamen, işte onların deyimiyle DAEŞ ama asıl adıyla IŞİD tamamen kontrolümüzde dediği yönünde de bilgiler var. Bu bilgilerin de kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor. Eğer IŞİD kontrol altındaysa Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu kontrolün anlamı nedir? Kontrol bizim denetimimiz altında mı yoksa hiçbir şey yapamazlar, biz zaten onları sürekli takip ediyoruz anlamında mı?
İki anlamada gelebilir diyorsunuz.
İki anlamada gelebilir. Hakan Fidan Tayyip Erdoğan'a böyle bir bilgi verdi mi? Merak etmeyin, IŞİD kontrolümüz altında dedi mi? Şimdi bugün Zaman Gazetesi'nin manşetinde de önemli bir haber var. Bu eylemden önce bombacıları getiren şoför teknik takip kapsamından çıkartılmış. Şoförün 48 saati meçhul. Güya izleme altında eylemden 2 gün önceye kadar tabii bir ay takip edilmiş ama her ne hikmetse son 48 saati teknik takibin dışına çıkarılmış.
Bir ay takipte edilmiş.
Yani takip etmesi bırakılmış. Nedir teknik takip? Kişinin kullandığı telefonun sim kartı üzerinden nerede olduğunu görürsünüz. Örnek olarak söylüyorum. Arabasının gittiği güzergahı organize takip denilen takip yöntemiyle, kademeli takip yöntemiyle takip edersiniz. Örneğin Adıyaman'dan çıktıysa, Adıyaman il sınırından örneğin Malatya'dan geçiyorsa Malatya'daki ekipler evet şu marka bir aracı biz şu anda takibe aldık derler ve o araç organize takip halinde başka araçlarca, başka kişilerce yol üstünde bulunan istihbarat elemanları tarafından takip edilir ve takip edilen kişi organize bir takibe düştüğü için bunu fark etmez.
Hı hı.
Çünkü az önce gördüğü arabayı 20 dakika sonra görmez. Çünkü onu artık başka bir araba takip etmeye başlar. Bu tür böyle istihbaratın yöntemleri vardır. Bu kadar gelişmiş teknolojiyle siz şoförü 48 saat boyunca neden takip etmediniz? Burada Mesele şudur. Burada artık ihmalden değil, teröre yol vermekten, teröre kol kanat germekten söz edilir. 102 kişinin katledildiği, 60'ın üzerinde insanın yaralandığı, toplumsal anlamda büyük bir travmaya yol açan eylem adım adım geliyorum demiştir ve AKP iktidarı bu eylemin karşısında artık ihmali de aşan bir kol kanat germe pozisyonuna düşmüş.
Ağır bir itham değil mi bu?
Ağır itham değil. Çünkü IŞİD'in AKP tarafından kullanılmak istendiği, dönem dönem kullanıldığı, IŞİD'i AKP'nin alternatif bir ordu, muhalifleri sindirme aracı olarak gördüğünü biliyoruz. Çünkü AKP'nin yönetimi, üst yönetiminden bahsediyorum. AKP'ye samimiyetle oy veren yurttaşlarımızdan bahsetmiyorum. AKP'nin üst yönetimi ve Tayyip Erdoğan'a bağlı olan, direkt bağlı olan kişiler IŞİD'in Tayyip Erdoğan'ın halifelik hayalini gerçekleştirebileceği bir araç olarak görüyorlardı. Ne demişti Başbakan? IŞİD için öfkeli çocuklar demişti. Çok basit bir soru sorayım. Soru da değil, cevabı olan bir şey. Bugün IŞİD adlı terör örgütü Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Güvenlik Kurulu'na göre terör örgütü müdür, değil midir? Bir örgütün terör örgütü olabilmesi için Bakanlar Kurulu'ndan da bu kararın çıkması gerekir. AKP IŞİD'i hala terör örgütü olarak görmemektedir. Bir kere Bakanlar Kurulu'na getirmiştir, imzalanmıştır IŞİD'in terör örgütüne ait bir karar. 2 ay sonra IŞİD'in terör örgütü olduğuna ilişkin karar iptal edilmiştir ve listeden IŞİD çıkartılmıştır. AKP IŞİD'i terör örgütü olarak dahi görmemektedir. Eğer görüyorsa bunu ben bilmiyorum demektir. Yok eğer biz yanılıyorsak AKP yöneticileri kanalınızı 24 saat izliyorlar. Gelsinler bu yayınlarda, hayır kardeşim biz IŞİD'i terör örgütü olarak görüyoruz, işte belgesi de desinler. IŞİD'i siz terör örgütü olarak görmüyorsanız, siyasetinize şekil verecek bir araç olarak görüyorsanız, kimi yerlerde kullanıyorsanız, kimi yerlerde görmezden geliyorsanız, kimi yerlerde kol kanat geriyorsanız, siz onun eylemlerinin siyasi ortağısınız demektir. Bu iktidar Niğde'de askerlerimizi katleden IŞİD militanlarını serbest bıraktı. Ortada bir mahkeme kararı olmamasına rağmen takas yaparak serbest bıraktı. IŞİD elemanı olarak tutuklanan bazı kişilerin cezaevinde olup olmadıklarını soruyoruz. Bu kişilerin dışarıya bırakıldığını, serbest bırakıldıklarını biliyoruz hukuksuz bir şekilde. İktidar bu sorularımıza cevap veremiyor. Siz IŞİD'in elemanlarını Takas yaparak serbest bırakıyorsanız, askerlerimizi öldüren IŞİD'leri el altından özgürlüklerine kavuşturuyorsanız, hastanelerde zaten götürüp el altından tedavi ettirip artık Hatay'daki bazı hastaneleri IŞİD'in, Özgür Suriye Ordusu adı verilen örgütün, El Nusra'nın hastanesi haline çeviriyorsanız siz artık IŞİD'in suç ortağısınız demektir.
Hastanelerde tedavi edilmeleri de var.
Bunu ihmalle, istihbarat zafiyetiyle açıklayamazsınız. Çok açık bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Temmuz ayında 24 Temmuz 2015'te jandarma istihbaratı IŞİD'in Türkiye'deki 21 canlı bombasını fotoğraflarıyla ve belgeleriyle ilgili birimlere ulaştırmıştır. Bugün hem Adıyaman'da ortaya çıkan bombacı, hem Ankara'da ortaya çıkan bombacı jandarma istihbarat birimleri tarafından fotoğraflarıyla, isimleriyle, ilişki ağlarıyla, eğitim gördükleri yerlerle devletin ilgili birimlerine teslim edilmiştir.
Ama zaten Sayın Başbakan da söyledi. Zaten elimizde var da dedi. Bombayı patlatana kadar müdahale edemiyoruz. Demokratik bir devlet olduğumuz için.
Şimdi bombayı patlatana kadar müdahale edemeyen aynı Davutoğlu'nun yönettiği hükümet Küçük Armutlu'da 24 yaşındaki Dilek Doğan adlı solcu kızı evine girip göğsünden vurabiliyor, sırtından vurabiliyor. Niye? O kız, o genç kız bir mağazada çalışıyor. Adresi belli, yeri belli, ailesinin adresi belli. 30 yıldır aynı mahallede oturuyorlar. Polis evini arıyor. Evime ayakkabılarınızla girmeyin, galoş giyin, arama yapacaksanız o şekilde yapın dediği için 24 yaşındaki kız vuruluyor. Demek ki IŞİD'e karşı tavır alamayanların gücü bu ülkenin sadece solcularına yetiyor. Canlı bomba mıydı o kız? O genç kız Dilek Doğan şu anda yaşam savaşı veriyor Ok Meydanı Devlet Hastanesi'nde. Sen 24 yaşındaki savunmasız bir kızı üzerinde hiçbir atılı suç yokken evine girip bir mukavemet yokken, bir silahlı çatışma yokken silahınla vuruyorsun, yaralıyorsun ama Jandarma İstihbarat Dairesi sana 21 IŞİD'cinin evini, adresini, telefonunu, ilişki ağını yapabileceği eylemi belgeleriyle vermesine rağmen hiçbir işlem yapmıyorsun. O zaman burada artık ihmalden daha çok bu eylemlere ve bu örgüte kol kanat germe vardır. Neden korkuyor AKP? Hep söylüyorum bakın. Geçen gün parti örgütümüzün düzenlediği Sultanbeyli'deki bir toplantıdaydım. Kartal'a gittim. Maltepe'ye gittim. Gittiğim her yerde anlatıyorum. Ardahan'a gittim, Kars'a gittim, Susuz'a gittim, Göle'ye gittim. Dün akşam Şile'deydim. Gittiğim her yerde anlatıyorum. AKP IŞİD'e karşı mücadele edemez. Çünkü AKP IŞİD'e karşı net bir tavır alırsa Ortaya kamuoyunu şoka uğratacak, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticilerinin tamamını uluslararası ceza mahkemelerinde yargılatacak ilişki ağları çıkar.
Bir şey soracağım şimdi size. Sorumluluk dediniz. Şimdi Sayın Başbakan da Davutoğlu da bu yönde bir açıklaması vardı. Geçici hükümette CHP, MHP rol alsaydı bunlar belki yaşanmazdı dedi. Şimdi ben mi yanlış biliyorum? Düzeltirseniz sevinirim. Geçici hükümette CHP, MHP kendi isimlerini de gönderse de zaten var olan kanun gereği yine CHP, MHP'den değil dışarıdan İçişleri Bakanı olacaktı. Yani en son tebessüm eden Adalet Bakanımız ve herhangi bir sorumluluk, zafiyet yok diyen İçişleri Bakanı yine olacaktı. Siz bir sorumluluk görüyor musunuz? Yani bu olayda bir hatanızı görüyor musunuz? Bir eksikliğinizi?
Şimdi yurttaşlar bize niye oy verdiler? Gidin bu ülkeyi yönetin diye. Ama Tayyip Erdoğan çıkan seçim sonuçlarından memnun kalmadığı için Türkiye'yi zoraki bir seçime götürüyor.
Hı hı.
Ve millet iradesi, milletin ortaya koyduğu karar AKP ve Tayyip Erdoğan tarafından ayaklar altına alınıyor.
Milli irade.
Millet bize gidin 3 ay AKP'nin uzaktan kumandası olun, AKP'nin payandası olun diye oy vermedi. Bu millet, bu halk bize gidin hükümet kurun, Türkiye'yi 4 yıl seçimlere kadar aralıksız bir şekilde yönetin dedi. AKP kendisine 3 aylık geçici hükümetle bir payanda, bir suç ortağı arıyordu. Biz niye milletin iradesine, milletin kararına rağmen gidin Türkiye'yi 4 yıl yönetin demesine rağmen 3 aylık geçici ipleri, kumandası tamamen Tayyip Erdoğan'ın elinde olan bir hükümete girelim? Bakansınız, müsteşar atayamıyorsunuz. Bakansınız, kendi bakanlığınızla ilgili herhangi bir karar veremiyorsunuz. Çünkü üçlü kararname şartı getirilmiş. Bakan olmanıza rağmen herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Biz HDP'li bakanların durumuna düşürülmek istendik. Düşünün, HDP'li bakanlar çok iyi niyetle, evet Türkiye'de hükümet olsun, devam etsin, sistem tıkanmasın diye kendi açılarından gittiler, hükümete girdiler.
Sistem tıkanmasın.
Ama HDP'li bakanların hükümette olduğu dönem HDP'nin tabanına en büyük zulüm yapıldı. Şırnak'ta 9 gün boyunca bu ülkenin insanları AKP iktidarının terörü yüzünden sokağa çıkamadılar. 9 yaşındaki bir kız doktora götürülemediği için evinde hayatını kaybetti ve o kız, 9 yaşındaki küçük kız tam 7 gün 8 gün boyunca sokağa çıkma yasağı olduğu için cesedi kokmasın diye buzdolabında saklandı.
Beyaz bayraklarla ambulansa taşınmak zorunda kalıyorlardı.
Beyaz bayraklarla yurttaşlarımız diyaliz hastanesine gitmek istediler. Biz AKP'nin bu anlamda suç ortağı olmayız. Biz AKP'nin çamaşır makinesi değiliz. Niye girip Tayyip Erdoğan'ın kirli çamaşırlarını, AKP'nin kirli çamaşırlarını yıkayalım?
Biz iktidar olmak için, ülkeyi yönetmek için varız. Davutoğlu, ben Tayyip Erdoğan'ın vesayetinden kurtulup hükümeti kuramadım diyemiyor da sorumluluğu MHP'nin ve CHP'nin üzerine atıyor. Sayın Davutoğlu Genel Başkanımızla görüştüğünde, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'yla konuştuğunda hükümet kurulabilirdi. AKP MKYK'sının %80'i kendi yaptıkları toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi ile bir hükümet kuralım kararı aldılar. Ama kaçak saraydaki zatın baskısı yüzünden AKP MKYK'nın tercihi de değişmek zorunda kaldı. Çünkü Tayyip Erdoğan Ahmet Davutoğlu'nu çağırdı. Erken seçime gideceksin, biz kampanya yapacağız, seni başbakan yapacağız, Cumhuriyet Halk Partisi ile kesinlikle hükümet kurmanı istemiyorum dedi. Ahmet Davutoğlu irade ortaya koyamadığı için hükümet kurulamamıştır. Tayyip Erdoğan hükümetin kurulmasını istemediği için hükümet kurulamamıştır. Bunun yerine şark kurnazlığıyla bizi 3 aylık bir hükümete sokup çürütmeye çalışmışlardır ama Cumhuriyet Halk Partisi aldığı tavırla hem AKP'nin hem Tayyip Erdoğan'ın bu siyasi oyununu bozmuştur. Eğer yetkimiz olsaydı, yetki verilseydi, hak ettiğimiz yetki verilseydi biz bu hükümeti kurardık. Jandarma istihbaratın ortaya koyduğu belgelerle Cumhuriyet Halk Partisi'nin atayacağı bir İçişleri Bakanı'yla o 21 kişinin tamamını etkisiz hale getirirdik. Etkisiz derken öldürmekten falan bahsetmiyorum.
Anladım.
Jandarma istihbarat operasyonla o kişileri alır, yargıya teslim ederdi. Bu ülkenin AKP'ye rağmen, bakın AKP'ye rağmen hala çalışan devlet kurumları var. AKP devlet kurumlarının çalışmasını istemiyor. AKP devlet kurumlarının ya tamamen kendi kontrolünde olmasını, kendi kontrolünde olmazsa çökertilmesini ve işlevsiz bir hale gelmesini istiyor.
Televizyon kanalları gibi o zaman. Aynı mantık.
Tabii ki şimdi bakın önceki gün örgütlerimizdeydim. Dün sağ olsun İzmir Milletvekilimiz Ali Yiğit ki ulusalcı görüşleriyle tanınan Atatürkçü bir milletvekilimizdir.
Evet, evet.
Ve aynı zamanda yine Atatürkçü kimliğiyle tanınan İzmir Milletvekili adayımız Murat Bakan, Dijitürk yöneticileri hakkında gitti suç duyurusunda bulundular. Çünkü biz bu kanalları izliyoruz kardeşim, bunları kapatamazsınız dediler. Ben Samanyolu'nun bütün görüşlerine katılmak zorunda değilim. Ya da Samanyolu televizyonu benim görüşlerime katılmak zorunda değil. Ama Samanyolu TV'nin bütün bir demokrasinin kuralları gereğince, demokrasinin şartları gereğince tüm düşüncelerini özgürce ifade etmesi gerekir. Bakın dünyada öyle bir hale geldik ki uluslararası gazeteci örgütleri, Uluslararası Basın Enstitüsü, IP olarak bilinen örgüt önceki gün bizim grup başkan vekilimiz Levent Gök'ü ziyaret etti.
Hı hı.
Levent Gök ve Mustafa Balbay Türkiye'de medyanın üzerindeki baskıları, Keyfi bir şekilde kapatılmak istenen 7 televizyon kanalının durumunu ve aynı televizyon kanallarının TürkSat'tan Mustafa Varank'ın, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mustafa Varank'ın keyfi ve hukuksuz talimatıyla çıkartılmak, yayınlarına son verilmek istendiğini anlattılar. Ben Levent Gök'le konuştum. Ne dedi heyet diye sorduğumda heyet anlattıklarımız karşısında şaşkınlığa uğradı, inanmak istemediler dedi.
Hı hı.
Avrupa'nın en önemli 9 ülkesinden, değişik 9 ülkesinden gelen gazeteciler Türkiye'de medya üzerindeki baskıları dinlediklerinde hem gözlerine hem kulaklarına inanamadılar. Bu hale getirdi AKP Türkiye'yi. IŞİD'i kollayan, koruyan, himaye eden, göz yuman, kimi zaman işbirliği yapan ama tüm bunları konuşan, tüm bunları kamuoyuna anlatan, kardeşim bu yanlıştır, bunu yapma diyenleri de susturmaya çalışan bir anlayışla yönetmeye çalışıyor.
Bir şey soracağım size. Şunu ben anlayamıyorum veya acaba benim mi anlama kapasitem yetersiz? Hakikaten merak ediyorum.
Estağfurullah.
Şu, bir ülkede bu doğru ve bu yanlış diyen medya organlarının aynı anda yayın yapması var olan iktidar için avantaj değil midir normalde?
Şimdi hırsızlık,
Yani orayı da seyredip ha şu hatalarımız vardır diye oradan bir ders çıkarma, bu avantaj değil mi?
o nerede avantajdır? O sizin bahsettiğiniz normal demokrasilerde olur.
Hı hı.
Millete hizmet etmek istiyorsanız, halkın dertleriyle yanıp tutuşuyorsanız, halkın sorunlarını çözmek istiyorsanız, nitelikli bir demokrasi inşa etmek istiyorsanız, ülkenizi çağdaş muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkartmak, yurttaşlarınızı insanca yaşatmak istiyorsanız, böyle bir derdiniz varsa medyanın eleştirilerinden faydalanırsınız. Ama hırsızlık yapıyorsanız, yolsuzluk yapıyorsanız, rüşvet alıyorsanız, insan haklarını ihlal ediyorsanız, demokrasiyi katlediyorsanız, bunları anlatan medyadan rahatsız olursunuz. AKP'nin rahatsız olmasının sebebi bir dönem kendisini destekleyen ama bu yolsuzluklar, hırsızlıklar ortaya çıkınca yollarını ayıran, ayırma tercihi yapan televizyon kanallarının ülkenin gerçeklerini kendi kitlesine ve AKP'nin kitlesine anlatmasından kaynaklanıyor. Onlar istiyor ki televizyonlar 24 saat Tayyip Erdoğan'ı, arada boş kalan zamanlarda Davutoğlu'nu, çok az bir zaman kalmışsa da AKP'nin il ve ilçe teşkilatlarının çalışmalarını anlatsınlar, siyasi faaliyetlerini anlatsınlar. Cumhuriyet Halk Partisi örneğin orada olmasın, Milliyetçi Hareket Partisi olmasın, HDP olmasın. Öyle televizyon kanalları var ki AKP'nin o kirli havuzundan beslenen, ilaç niyetine Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının 10 saniyelik sözlerini dahi duyamıyorsunuz. Hani insan utanır değil mi?
Ve
Bu ülkede parlamentoda 4 tane parti var. Parlamento dışında olan partiler var. Siz mesela Büyük Birlik Partisi'ni veriyorsunuz, Saadet Partisi'ni veriyorsunuz.
tabii tabii hepsini.
Yeri geliyor Vatan Partisi'ni veriyorsunuz, yeri geliyor Komünist Parti'nin açıklamalarını veriyorsunuz.
Sonuçta sizin izleyiciniz tek sesli bir yayıncılığa mahkum değil. Ama AKP sadece ve sadece kendilerinin konuştuğu, kendi propagandalarının yapıldığı, hiçbir gerçeğin detaylarıyla konuşulamadığı bir yayıncılık anlayışı istiyor. Ben geçen gün Ardahan İl Örgütümüzde de söyledim. Boğazı sıkılan, gırtlağı sıkılan bu 7 televizyon kanalı değildir. Boğazı sıkılan, senin nefes alamamanı getiren şey bu baskılardır ve o televizyon kanalları üzerinden ey yurttaşım aslında senin gırtlağın sıkılıyor, senin gözün kapatılıyor, senin kulağın dışarıdan gelen sesleri duymaya kapatılıyor dedim. Medyanın susturulması aslında halkın susturulması demektir. Çünkü halk sorunlarını anlatır. Bakın bugün sizin de işte yakından takip ettiğiniz Zaman Gazetesi'nin manşetinde çok önemli bir haber var. Tüm yurttaşlarımız baksınlar. Ankara katliamcılarını götüren şoför katliamdan 2 gün önce takipten bırakılmış. Takip edilmesi bırakılmış. Bunun konuşulmasını istemiyorlar. Bunun duyulmasını istemiyorlar. Bunları kim duyuruyor? Muhalif televizyon kanalları duyuruyor. Muhalif televizyon kanallarını da o yüzden susturmak istiyorlar. Çünkü görüyorlar ki özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu yayınlardan kaynaklı olarak AKP'den büyük bir kopuş var. O kopuşun önünü nasıl tıkarsınız? Halkı tek sesli bir medyaya mahkum ederseniz, halk başka bir şey düşünemezse, kamuoyu özgürce oluşamazsa istediğiniz gibi at oynatırsınız. Türkiye AKP yöneticilerinin, üst düzey yöneticilerinden bahsediyorum. Onların at oynatacağı bir çiftlik değildir. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir devlettir. Hukuk devletidir ve hukuk devletini AKP 13 yılda tahrip etse de yeniden aynı mekanizma mutlaka işleyecektir. AKP Türkiye'yi her türlü baskıya rağmen muz cumhuriyeti yapamayacaktır. 1 Kasım'dan sonra bunları artık konuşmayacağız. 1 Kasım'dan sonra bu yayına geldiğimizde yurttaşlarımızın yıllık milli gelirini 30 bin doların üstüne nasıl çıkarırız onu konuşacağız.
Peki. Makyajla değil ama gerçekten.
Gerçeğiyle konuşacağız.
Kağıtta değil. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun Barış Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili